Yukarıdaki şekilde bir akarsu vadisi gösterilmiştir. Türkiye'nin aşağıda verilen nehirlerinden hangisi daha çok bu tür vadiler içerisinde akar? Verilen alanda tabanlı, özellikle Menderes'in oluştuğu bir yer verilmiş. Menderesleri Türkiye'de daha çok Ege'de görüyoruz. Mendereslerin oluşması için özellikle eğimin azalması gerekiyor. Türkiye'de Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes, Bakırçay gibi akarsular burada öne çıkan örnekler oluşturuyor. Aras ki Fırat bunlar doğu kısımlarında, Çoruh Karadeniz kısmı yine doğuda yer alıyor. Dicle de aynı şekilde Güneydoğu Anadolu aslında doğu kısımlarında e, öne çıkan yerler bunlar. O yüzden burada Gediz Ege'de bulunduğu için bu tür şekillerin oluşması daha muhtemel. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin turizm değeri taşıyan yer şekillerinden hangilerinin oluşumunda karstik süreçler etkili olmamıştır? Travertenler karstik birikim şeklidir. Etkili olduğunu söyleyebiliriz karstik süreçlerin. Cennet ve cehennem obrukları. Obruk yer altındaki boşlukların çökmesi ki o boşluklar karstik arazilerde daha çok meydana geliyor. Peri bacaları volkanik. Bunun yanında Damlataş, Karain ve İnsuyu mağaraları yine baktığımızda karstik süreçlerde dikkate aldığımız yer şekilleridir. O yüzden de burada volkanizmaya bağlı olduğu için üçü alamadık. Yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Kıyıya yakın bir adanın kıyı kordonu ile karaya bağlanması sonucu tombolo oluşur. Aşağıdaki yarımadalardan hangisi bu tür oluşuma bir örnektir? Türkiye'de tombolaya en iyi örnekler Balıkesir'de bulunan Kapıdağ Yarımadası, Sinop, İnceburun'dur. Yani verilen alanlar içerisinde Kapıdağ'ı bizim dikkate almamız gerekiyor. Sorularda özellikle Kapıdağ Yarımadası ve Sinop, İnceburun en çok çıkıyor. O yüzden de burada doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Ülkemizin iç kesimlerinde özellikle bitki örtüsünden yoksun olan alanlarda sel sularının aşındırmasıyla oluşan nokta nokta yaygın olarak görülür. Yukarıdaki açıklamada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Özellikle bitki örtüsünden yoksun alanlarda sel sularının aşındırması sonucu oluşan yer şekillerine biz kırgıbayır ya da badlands adını veriyoruz. Ki özellikle bitki örtüsünden yoksun, yürünmesi zor, bunun yanında tarımın yapılmadığı bu alanlar daha çok İç Anadolu'da bulunuyor. Yani A şıkkı doğru cevabımız oldu. Menderes bir akarsuyun büklümler çizerek, S çizerek akış göstermesi. Kıyı set gölü, lagün gölleri olarak da geçiyor. Dalga biriktirme şekilleri arasında sayılıyor. Tektonik ovalar fay hatlarına bağlı olarak oluşuyor. Yine akarsuyun biriktirmesiyle delta ovalarının oluştuğunu görüyoruz. Burada doğru cevabımız Kırgıbayır, A şıkkı oldu. Ülkemiz dağlık olduğu için genel olarak akarsularımızın akış hızı fazladır. Böyle yerlerde derin vadiler oluşmuştur.
Bu duruma aşağıdaki Türkiye haritasında işaretlenen alanlardan hangileri örnek olarak gösterilemez? Burada verilen alanlar içerisinde baktığımızda iki numara Ergene, üç numara Ege'de, özellikle İzmir çevresi. Bu alanlarda eğim az olduğu için derin vadileri değil sığ vadileri, geniş tabanlı vadileri görüyoruz. O yüzden bu alanlar düz olduğu için biz ve alçak olduğu için burada derin vadilere rastlayamıyoruz. Ama dört ve bir için derin vadilerin olduğunu, dağlık engebeli alanlardan oluştuğunu dikkate alabiliyoruz. O yüzden iki ve üç yani C şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de rüzgarların aşındırma ve biriktirme faaliyetleri bitki örtüsünün zayıf olduğu kurak bölgelerde etkilidir. Bu duruma yukarıdaki Türkiye haritasında işaretlenen alanlardan hangileri örnek olarak gösterilebilir? Türkiye'de baktığımızda rüzgarın en etkili olduğu alanlar arasında Tuz Gölü çevresi, bunun yanında Güneydoğu Anadolu gibi alanları sayabiliyoruz. Çünkü bu alanlar daha kurak olduğu için, bitki örtüsü zayıf olduğu için rüzgarlar daha fazla etkili olabiliyor. Ama daha yağışlı olan bir ve üçte bu kadar etkili değil. O yüzden iki ve dört yani D şıkkı doğru cevabımız oldu.